Mahmutlu'ya. Murtiçi'nin dar boğazı, çıkıp döndük Mahmutlu'ya. 7-70 gür avazı, duyup koştuk Mahmutlu'ya. Bergos imiş eski adın, Bilos ile oldu tadın, müderrisin hem de kadın, isim koymuş Mahmutlu'ya, isim koymuş Mahmutlu'ya. Birkaç davar öter taka, komşun olmuş eren yaka. Burada olmaz hırgür vaka, hayran kalın Mahmutlu'ya, hayran olun Mahmutlu'ya. Taşlıcalı taş getirdi, Cemellerli aş getirdi. Sadıklarlı baş getirdi. Komşum diye Mahmutlu'ya, komşum diye Mahmutlu'ya. Ne güzeldir dostluk barış, dostluk ile olan yarış. Alaçeşme hem de geliş, gönül vermiş Mahmutlu'ya, gönül vermiş Mahmutlu'ya. Işıklara komşum demiş, alıp dikmiş üzüm yemiş, emek vermiş Nazmi Emiş. Gelen gördü Mahmutlu'ya, gelen gördü Mahmutlu'ya. Oluk pınar soğuk suyun, Mahmutlu'nun hoştur huyu. Gurbetçidir birçok boyu, sorsan söyler Mahmutlu'ya, sorsan söyler Mahmutlu'ya. Çelik bitmez yaza yaza, otluk dağı gelmez gaza. Sarabel'de hınzır poza, ziyan açmış Mahmutlu'ya, zarar vermiş Mahmutlu'ya. Tuzaklıdır onun dağı, erir kalmaz düşman yağı. Kurmuş sağlam dostluk bağı, gel de bir bak Mahmutlu'ya, gel de bir bak Mahmutlu'ya.